Selamünaleyküm YouTube. <laughs> Kendime bakıyorum şu an. Nasıl arkadaşlar? Profesyonel YouTuber çekimleri bölüm 1. Hocam <laughs> kendimi ergen bir birey olarak hissettim. Bir şey de olur yani. Hocam şöyle şuraları bir alsak var ya, şöyle şurayı falan. Amacın ne Hayri abi? Hayri abi amacın ne hocam? Amacımız yok arkadaşlar. Son videoya geçelim. Evet, yine günlük rutin top oynamalardayız arkadaşlar. Bak profesyonellik. Topa bakıyoruz. Şöyle profesyonel top sektirme. Gördün mü bak, profesyonellik arkadaşlar bu. Evet, top anasına gitti. Günlük rutin vlogdayız arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Her gün top oynuyoruz canlar, böyle videolarda böyle olmaz ki. O zaman başka bir şey yapalım. Bak şimdi. Bunu içeri sokacağım bak. Hazır mısınız abi? Tut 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 tut. Ama öyle değil ha bak, böyle 3 kez çarptıracağım, kenara sokacağım bak. 1. Gördün? <gasps> İşte bu. Son bir tane kalmış içinde bak.